Kubi uzaktan double atacak. Ben uzaktan ulti atacağım. Adam öldü. Nerede bu adam?
Harbi. Adam diyor ki aman aman daha demin base'deydik şimdi niye gri ekrana bakıyor?
Bak, karşıya giren takıma bak şimdi. Sövendi sab.
Ne geldi ki oğlum?
Kafama bir ulti atacak. Zinza kaldıracak. Dayana desen zaten Allah'a emanet.
Oğlum harbi o karşı takım ne olmuş lan?
Set. Bence set yapabilir bir şey bence bu maç.
Kanka set iyi oynarsa keriler bu arada ya. Bakalım görelim kardeşim benim. Bu gece spor salonlar açıldı ya. Bir salona gitmemiz yok mu Kubi?
Benim mikrofonu kapalı kanka.
Evet harbi Kubi'nin mikrofonu kapalı. E gide...
Kanka ben şeyde de bir yüzme düşünüyorum ya. Böyle haftada bir işe girersem.
O, kanka yüzme zaten en iyisi ya. Her yere çalıştırıyor oğlum.
İşte kanka. Aynen ben de öyle düşünüyorum kanka ya. Yüzmeyi de seviyorum.
He.
Kanka spora gidiyorsun lan öyle ağırlık kaldırıyor.
Harbi ya kanka. Bir de insan hep ağırlık kaldır indir kaldır indir. Allah sıkılıyor belli bir yerden sonra ya.
<laughs> Giderim bağda çalışırım aynı şansım. Ha gübre de açmışım ha ağırlık kaldırırım.
Yok o kadar da değil de şimdi yani şey oluyor kanka insan belli bir zaman sonra bayıyor ama.
Bir de kanka sporda beslenme önemli zaten. Yani tamam spora gidiyor da ben günlük nereden protein alayım o kadar?
Harbi. Yani
Ona böyle paran olacak yapacaksın kanka yoksa
yok diyorsun. Doğru doğru kanka ya. Zaten yani spora yazıldığın paranın iki katını üç katını beslenmeye vereceksin. Anca öyle olacak o da. Oğlum şaka maka en son yumurtanın şeyi 24-25 liraydı. Şimdi geri 18-19 liraya düşmüş de. Yani spor yapacaksan ucuz yollu protein yumurta olur yani.
Geldim.
Hoş geldin kanka. Ne kasacak bu tank?
Yerim baba da birden önden vurak.
Burak mı diyorsun? Bak girerim.
Önce vurak. Ha, oğlum boşa gitti bak hele ya. Önünde duruyor.
Pingim niye yüksek lan benim?
Kanka bende de 75'e fırladı ha.
Bende de 70
Ya yüksek değil de benim mouse'um niye sıkıntılanıyor?
Bu ara mouse'u sıkıntılanmayan da ne bileyim yani.
ılıktır dayı. İnşallah benim gibi devam edecek.
Kanka bak şaka maka bizim Hamza bile diyor yani ben diyor kendime yeni bir mouse alacağım diyor.
Lan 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 8 tane.
Uy, Talat kardeşim.
Ya, sekmeli vuramadık yani. Sekmeli vursak iyiydi de.
Uy, Kubi de tamam FF ya.
Olacak. Zaman. Ya bak hele gene karşımızda Zoe var ama. 200'den çar var.
Öldü aga, yazık oldu.
Kanka Zoe aram da güçlü bu arada ha. Vallahi şey yapmayın.
Lan güçlü de 200'den çar var ama. Niye geliyor karşımıza?
Bu arada ben bir şey sorabilir miyim? Ha tamam.
Tabii.
Kanka bunun şeyi niye böyle açılıyor diyorum da.
Abi adam kafama uçtu.
RBFF.
Bu arada alırız oğlum bu maçı, baksana fena vuruyor kanka.
Niye Efe oğlum alırız lan.
Abi alırız.
Bu arada Duran koy Q'yu.
Ben şöyle yaklaşıp Q'yu atamam.
Oy!
Helal.
Uy, double aldık. Efendim anne?
Kafaları yarıldı.
Akşam yemeğinde ne var?
Beni hiç alakadar et.
Anne anne dolma yaptın da dolma yaptın. Bu saate niye söylüyorsun canım, daha erken söylesen daha erken gelirdim ben.
Sana bir şey yok lan.
Lan girecek bu arada.
Uy, Talat.
Onu istemeyerek aldım.
Bir dakika bir dakika, sen kime şekil? Oğlum oğlum bütün killerin bende kalması dışında bir
Koydum bitkinliği de kafasına.
Tamam bir de kara satalaydım bir de duraydım.
sorun yok herhalde ya. Dur.
Önüme geçin. Babuşlar önüme. Hadi.
Uy ya.
Geçen benim senden daha az canım var oğlum.
<laughs> Ya işte adam reis
Aha.
Koca yedi.
ya, reis reis. Gerçek bir reis adam. Gör bunları gör.
Riot gör bunları.
Harbi. Senin gelmeye niyetin var ya. Yok. Uy.
Oha lan 4 tane adam.
Oğlum ne kadar adam varsa hepsini yaladı geçti lan.
Hı. Bir de şifa değil tutuşturabilirsin.
Abi mouse söyleyeceğim artık ha.
Baba buna vadi yaran alsaydım
Oy.
Oğlum ulti gelmiş.
iyi olur muydu?
Niye demiyorsun? Bak gene herkesin ultisi geldi.
Ulti geldi.
Benim ultim gelmedi, kafayı yiyeceğim.
Vay amına.
Anılar kilitlemiş sana, resimler deli gibi bana.
Alayım. Aba.
Ya kanka.
Dur bakayım babuş.
Kule bir K vurdu ya.
Dur bakayım, dur bakayım.
Kule çok vurdu.
Abi. Oğlum şundaki cana bak, şaka gibi ya.
Abi, bu adam zemzemle yıkanmış ya şu adam.
Keşke zemzemle yıkansa. Öldü mü o adam?
Değil mi? Adam gusüllü gusüllü. Hadi. Anan oğlum yetmedi lan demiş.
Gidemiyorum kanka. Gidemiyorum, gidemiyorum. Gitsem gideceğim de gidemiyorum.
Harbi. Kanka. Dur bakayım biz bir şeyler deneyek mi ya?
Can almaya gitti zar. Yalnız vay zırh delme falan kasıyor ha. Sinirli sinirli.
İyi ya, çok güçlü oluyor.
Kanka ben ona bir ulti atam da o kime şekil yaptığını görsün ya.
Ulan bu. Combo yedik ya. Combo yiyince. Evet.
Valla bir şeyler vurmuş ama neyin vurduğu konusunda bir fikrim yok ya.
Ben de anlamadım. Ben de çözemedim. Neyi vurmuş?
Zinza vurmuşlar.
Shinza vurmuş, Vay vurmuş, hepsi vurmuş lan. Vay anasını.
Bir tane gazoz getirebilir mi kuzum? Dur bakayım ben bir şey deneyeyim.
Hamza Talada abine bir gazoz getir hemen.
Kestik. Kestik. Nice. Güzel asist geldi ikisinden de.
Ben azıcık bekleyeceğim ya. W'nin şeyi gelir.
Duran geldim kanki.
Zaten ölüyüm.
Benim o Zava'ya bir ulti atmam yok mu ya? Zava'ya atınca ulti atabiliyor mu? Bu.
Ne dedim?
Nice. Baba yapıyoruz bu işi ya. Gireceğim mi kanka gel.
Kuleyi almamız yok mu?
Allah Allah.
Aldık vallahi aldık. Ne kasıyor? Tank kasıyor. İyi.
Yavaşlattım. Vurun abi.
Vurdum. Vuramamışım.
Şaka gibi ya.
Allah'a Aa,
Şaka gibi kanka adam bana giriyor ya. Duran keşke başta alaydın kanka. Öldüm anasını satayım.
ne oldu lan? Sen de var ya. İyi bari kestim. Kesmeden çıksan var ya dayağı yiyeceğim.
Kanka Morde şeyle çok güçlü ya. Şu Vadi Aram bufflandı ya. Onun bufflanmasıyla beraber artık çok güçlü oldu Morde.
Ultim var.
Evet.
Ne yapıyor lan?
Olan var mı?
Kanka benim kartopum geldi de.
Abi biraz candan azalt da kanka. Ulti atak da kesek ya.
Lan dayı tamam. Geç geliyor.
Boom. Uy, uy lan Allah kahretsin.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Saldım bitkinliği. Kanka yardım help.
Harbi.
Ben kaydım la. Canım çok az.
Ben topladım kanka burayı ya.
Bir can. Öldüm mü ben? Öldüm kanka ben.
Vallahi bir tık öldüm kanka ya.
Tabii sen ölme. Nice. Kanka adam direkt bana atlıyor. Ben yapabileceğimi yaptım.
Değil mi?
Tahsillerim bitsin hem de ben o zaman gör kanka.
Ben tahsildar alsam büyü hasarıyla çalışır mı lan?
Uy.
Kanka hiç sıkıntı yok şey yani %5'in altında her türlü tek atıyor diye biliyorum.
Ha.
Aynen bak %5'in altına hasar vermek infaz eder diyor. Aynen aynen sen tahsiller al zaten.
İyi alalım.
Millet Q'yle tek atıyor la.
Alayım.
Kanka en kötü Q'ya basıyor adam ölüyor mesela.
Şu an.
Ona bir oto daha atıp Q atarsam.
Benim bir tane kalkan şey almam lazım ya. Kalkan yayın bak karşı full kalkanlı ya. Ben fazla vururum.
He o yılan diş diyorsun.
Çözecek mi bu? Hı hı.
AD AD tank. Oğlum karşıda çok dengeli lan. Ne alsak ki?
Ne yapıyor oğlum bu?
Şöyle bak ya. Ama dur ya. Ben Morde'ye ulti atarım. Ama Morde diyor. Morde neyse. Cho'Gath'a ulti atarım. MR bot alayım da.
İyi gibi abi ya.
Aa, şimdi var ya oraya geleceğim.
Ağzını al da kanka sana lazım sonra.
Uy, uy.
Hadi be.
Allah kahretsin.
İzle izle hareketi izle.
Hadi izliyorum.
Dön. Anana bir candan.
Uy.
Oğlum şaka gibi ya.
Bir Luden'im daha patlasa adam ölüyordu.
Yattı.
Oğlum adama kartop attım tutacaktı. Set çekti adam ya. Uy.
Şuraya dikkat edelim de kanka. Oha.
Aa, lan <laughs> aa, ölmedi ne dedim ya.
Abi. Kanka sen Karasat aldın değil mi?
Aldım. 11 yük var şu an. Bak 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 Luden sekti gene ölmedi.
Harbi. Hadi.
Ha bu sefer öldü.
Uy.
Sonunda amına. Onlarca W1 ölü.
Reis sinirli ya.
Oğlum ne yapıyorsun?
Adam manyak çıktı Rıza baba.
İyi iyi alırsın. Boşver ben kuleye vuruyorum.
Kanka iyi çekmiş şu an.
İstiyorsan gel kanka. Ama ben pek tavsiye etmiyorum yani.
Duran dur gelirse öldü.
Kanka milyonları aldınız mı? Ha.
Yok kanka alamadık da. Dur dur ben şimdi tek attım ona.
Tamam dur dur.
Gel sen bana yardım et. Kanka adam önünde bana vuruyor. Bir de demiyor ki gel Talat kardeşim. Kubi koy W koy.
Öldük.
Kubi 2'ye atsam bile ölür kanka. Bu ne can çalma oğlum?
Kubi.
Ya bu adam.
Ha
Hadi bakayım.
Oy.
ölmedi lan.
Duran öldün mü?
Duran ben Allah'tan kaçıyorum valla.
Ölmez lan. Vuruş kanka. Bu- Öldü kanka.
Kanka.
Şimdi öldü.
Kanka Zonya bizi bozdu ya.
Dur bakayım.
Zonya var ya çok bozdu bizi ya.
Dur bakayım. Oy tahsillerim geldi. Ben bir şey deneyeceğim. Nerede kanka adam? Burada mı? Dur salladım bakayım.
Aa, ne alsak ki? Uy.
Yani yemedi. Gelmem lazım oraya. W koy bakayım ben geldim kanka.
Bu. Kubi. Kubi ne, üstünde ne kadar para var lan?
3.
Uy.
Ondan kaçtım ya. Kötü birini bulamadım hangisine vereyim diye.
Şeyin canı bir.
Ha.
O adam girebilir ya bence. Satabilir en kötü.
Normalde dikkat etmiyordum da sen dikkat ettiğini belli ettin ya bize.
Yok kanka ya.
Dikkat etmem gerektiğini düşündüm.
E sen bilin kanka ama üstündeki parayı harcamadıkça daha büyük dert olacak ha. Geldim.
Neyse dur bir iki TP şöyle bir iki W atayım mı?
Sen ne yapıyorsun?
TP'nin birinden
Kanka anlamadım ki ne yapıyor.
ölürüm.
Tek yedi.
Abi Çokat hala bana giriyor kanka ya. Şu Cho'Gath'ı alın başımdan.
Hadi.
Çokat alsak başımdan ben taşıyacağım da Çokat bitiriyor beni ya.
Sokakta tank dayı var.
Kanka benim ultim yoktu ya. Benim ultim olsa sana bir şey diyeyim mi?
Dur dur benim şey bitsin de biraz daha.
Çok güzel şeyler yapabilirdim ben de.
Bana ne lazım? Ha şuradan şunu alayım da ben. Biraz can çekeyim hele.
Vay, vay bana ulti atmış. Uy.
Kubi tekler ya yakında. Kubi kanka hiper bir şey var onu alabilin ya.
Ne var?
Hiper bir şey. Kanka bunun ultisi yok. Kuleye vursanız aslında şey.
Kozmik hızlandırıcıyı mı diyorsun?
Kuleye tutsanız olur.
Hadi. Yok yetmedi.
Abi şaka gibi ya.
Bilmiyorum vallahi.
Bilmiyorum şöyle.
Öldüm ben.
Bekle bekle.
Geldim Kubi.
Hmm. Niye ben buraya?
Yani hasarım yetmedi.
Aldım.
Ufuk getiren var. Hiper diye ne var?
İki defa kalktım şaka gibi ya.
Hiper diye bir şey yok.
Abi iki defa kalktım şaka gibi ya.
Ama bak ya Zonya'nıza da size de yapacağınız işe de.
Hadi artık kanka vur. Heh,
Kanka Zonya çok bozuyor beni ya.
çok geç kaldı ya.
Çok acayip bozuyor var ya. Şuna bak ya. Boom. Vay iyi oynadı ha.
Güzel lan. Onu da vurdum nice.
Ay iyi free assist aldık.
15 saniye var. O ölmez herhalde ya. Dur bakayım.
Yok ya Zoya kaçar her türlü.
Dur dur bak öldü öldü duran seyret.
Öldü mü? Hadi. Uy FF. Sur. 100 gold beklemem yok mu? Yokmuş, hadi gidelim.
Adam yok değil mi lan? Baktınız mı iyice? Gel gel.
Uy onun ultisinin olmaması lazım. Aynen.
Bana yardım bana yardım biraz bana yardım.
Hadi.
Oy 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 oy. Fight machine miyiz be kardeşim? Bu saat bu yaşımızda.
Hayır abi. Ben geliyorum.
Uğraş.
Uy Gragas iyi de oynadı ha.
Duruyor mu bir tane kuzu? Ne diyorsun yemleyek mi?
Ya savaş ya savaşmaz. Savaşmaz ya.
Kanka benim ultim 17 saniye var ya. Ultim dönerse Cho'Gath'ı ben senin başından alırım. Rahat rahat savaşırsınız. Ne diyorsun?
Nizadasınız ama.
Kanka zaten canım bir zaten de. Benim can almam lazım.
Ne?
Gelin de bir can alalım.
Ee,
Canı bir olanı varsa ulti de atarım. Bitkinliğim de var hazır. Ben bir can daha almaya gidiyorum.
şey ulti atacağım ben ya.
Kubi dürtsün. Bak Kubi dürtsün keseriz ha bu arada. Oğlum girme lan. Dur dur.
Uy.
300 vuruyor oğlum. Çok az vuruyor ya.
Girdi mi? Saldım ultiyi. Geldim kanka. Çok güzel duran da. Kanka şu adam yanımıza biraz.
Tutuşturu var lan onun üzerinde. Duran. İşine yarar.
Kanka bu adam bana karşılık veremez ya. O mor da acayip güçlü kanka.
Öldü. Help.
Devam.
Uy.
Kubi baba içeriye.
Hadi.
Burada
Kanka onu Allah kahretsin. Tamam. Orayı kimse görmedi. Kubiye bir 4'te 4 direkt dedik de.
Kragas aldı ya.
Olmadı ora.
Valla ben son TP gelene geçene. Dur bakayım ulti atar mı bu?
Atacak. Ama
Bir de bana attı utanmadan bir sürü.
Kubi geldim.
Bir sürü para var.
harbi insan utanır utanır.
Haklı.
Şaka gibi <laughs> candan cana bak.
Hep sen mi basacaksın? Hı?
Ha, canı gördün mü Duran?
Hı? He kanka ya. Oğlum var ya ucu ucuna gitti ya.
Şimdi bana buradan ne lazım abi? Bana buradan bir tane.
Aa,
Dur bakayım. Nerede bizim nişancı temi?
benim ölmem lazım sanki.
Heh. Buradan bir şey ver kanki bize. Ne ver buradan bize?
Kaç. Set kanka kaç kaç.
Tamam ha. Buradan şunu ver. Vur. Şunu sat.
Ay.
Bunu şunlara ver. Bunu da ver.
Kanka şu ultim dönerse bir şeyler deneyebilirim ama.
Alabiliyorsun yakalım. Var mı? Var mı ölü? Canaz.
Kanka yok ki.
Ben can al canı.
Ve ben bir can alayım. Bak ultime geliyor kanka. Çok atı ulti atıp öldürebilirim onu belki. Ama belki.
Sıçram var ya, dur bakayım.
Uy.
Sen ölme lan.
Gragas onu at lan bize.
507. Tamam güzel. Allah saldım mülkiyi.
Abo.
Kanka senin işini alman lazım bizden Duran.
Ha?
İşini alman lazım kanka.
Ya kanka ben onu alacaktım işte de olmadı ya.
Çok de şimdi direkt atılıyor üstüme, o beni üzüyor.
Ben
Ya bitkinliğim olsa gene şey yapardım da. Kanka iki ulti doşladım.
Yok mu bitkinliği?
Şey sıçrayla dayanan ultiyi doşladım.
aa,
Uy Setreis.
Bu bir devam. Bu öldü. Tamam kanka ona vuruşma istersen. Ya da vurursan kesemem mi lan? Ama Q'su döner.
Zırh delme. Oo adamın ultisi dönmüş.
Ulti at. Bu ultim varsa ulti salla. Ah lan.
Aga be.
gidemedim de.
Ben keseyim mi?
Hadi bakayım.
Dur bakayım. Deneyeceğim.
Koş kanka. Hemen hemen bekle kendini. Oha adam sana dönmedi.
Yemedi.
Vallahi yemedi.
Yemez. Duran tutarsan yaparız bir şeyler.
Kanka ben ulti atacağım ama yani
Adam bana girebilir ha. Hadi hop. Gene bana girecekler kanka, sen dur.
za
Bekle toplu bir TF atak. Bu bir de dursun, alırız gene ya.
kanka ben Zao'yu mu alayım? Sen Zao'yu mu istiyorsun şimdi?
Kanka Za'yı alırsan iyi olur. Ben de can çekeyim.
Kanka ben Zao'nun içinden geçerim. Ama sen kendine dikkat et. O
Za burada.
tamam takım bekliyorum ya. Set falan arkada bak. Öyle girme ama.
Böyle girme ne? Ne yapıyorsun?
Allah!
Bu adam burada. Kanka girdin ama ben yokum.
Bak Zao burada, Zao burada.
Duran öldü mü?
Lan dayı şey.
Lan ölmedi mi daha? Dur. Dur geldim.
Kanka.
Abi çok az. Bin vurdu kanka. Tokada bak ya. Kanka olan minyonla bitiremez. Ha bitiremedim seni.
Uy adam süper minyon öldü.
Adam.
Ölmedi mi?
Kanka adam bin attı Kubi. Şey Yakup.
Ne?
Şey Yakup diyorum ya. Duran adam 900 vurdu kanka.
Duran Duran.
Ultisiyle mi?
He, zaten 1900 canım var anasını satayım.
<laughs>
Harbi. Geri kalanı da üflesem ölüyorum zaten.
Aynen öyle.
Ya şu W gitsin bakayım kaç vurar ya. Nasıl vuruyor ya? Ama gene demin Diana'ya iyi vurdum yani.
Allah.
Can tam biraz fazlaydı.
Kanka Rabadon.
Almışım ben. Arada almadım ki de şey
Rabadon bir de
Bu arada Draven güçlü ha.
yaptım.
Böyle önde iki tank olsun rahat keriler.
Şu, Luden aldım. Ufuk getiren aldım. Tahsildar aldım. Şey alacaktım. Ha, köyü geliştireyim diye bir tane daha adi eğitim almaya gidiyordum.
İkisi almışız aga.
Biraz fantastik oldu. Sonra da saldırı hızı alacaktım.
Ya Duran kardeşim biz bu işi vuruyoruz anlıyor musun?
O,
Biz bu işin kompedanıyız.
ya kardeşim bırak. Esalan müzik daha diyorsun ki vurduk diyorsun ya.
Bakıyoruz 24 kavruş 25 kavruş.
Acayip.
12 kili var.
neyse hepimiz vurmuş.
Güzeldi güzeldi. Takım oyunu kardeşim zaten bu.
Agalar ben bir yemek yiyeyim de geleyim olur mu ya?
Tabii yani. Tamam bekleriz.
Afiyet olsun.
Ne kadar sürer?
Tamamdır kanka.
Bekleyek mi gerek mi?
Kanka siz girin ya. Şey etmeyin. Beni beklemeyin. Hadi iyi maçlar.
Tamam. Gidelim.
Gelirim ben bir yere.